Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Değil mi anne?
Hı hı.
<laughs> Peki birisi de şöyle demiş. Anne diyor bana. <laughs> Evet canlarım. Bugün annem izleyen niyetine kahve falını açacak. Önemli detaylar var. Mutlaka sonuna kadar dinlemeye çalışın. Kendinize bir şeyler çıkarabilirsiniz. Ah, ah yoruldum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. Bildirim zili bizim için çok önemli çünkü biz video yüklediğimizde hemen size bildirim geliyor. Siz de hemen iz- izliyorsunuz diyorum. Değil mi anne?
Evet.
Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler yorumlar kısmında belirtisi hemen iletişime geçiyor oraya. <laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs>
Terslik güzel. <laughs>
Evet canlarım, bugün annem izleyen niyetine kahve falını açmaya başlasın. Attım.
Canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Bugün biraz şöyle ağırdan alalım dedik.
Evet, çok sıcak.
<laughs> Evet, gerçekten çok sıcak.
Çok sıcak. Çok sıcak, vallahi çok sıcak.
İnanılmaz bir sıcak var.
Aman yarabbim.
Allah gerçekten diyorum, hani nasıl desem, dışarıda çalışan insanlara, güneşin altında çalışan insanlara Allah öyle bir yardım etsin ki serinlik versin hepsine de.
Ay. Of. Gerçekten öyle.
Dışta işi olanlara da Yüce Rabbim onlara da yardım etsin ki işlerini görsünler, hemen eve gitsinler. Çünkü gerçekten sıcak beter.
Çok sıcak ya.
Şimdi bizim köyde yaşlılarımız öyle derdi. Bu sıcak katil sıcağıymış. Yani insan yermiş.
Tabii.
Bu sıcaklar katillik sıcağı, katil sıcağıymış yani.
Vallahi çok kötü ya.
Dikkat edelim, insanı yer. Yani Allah korusun, hani bu sıcak geçer başımıza. Beyin kanaması olur. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Amin.
Dostlarım, şimdi bu fincanımızı abonelerimiz için ve abone olacak olan kişilerimiz için kapattım. İnşallah sizinle bir çay alın. Çay harareti keser derler. Olmazsa bir kahve yapın. Olmazsa bir buz gibi su alın. Oturun dinlemeye. Beraber sohbet edelim. Tamam mı canım?
Buz gibi su demişken ha.
Ama otururken e, dileğinizi de tutarsanız, yani işi dinlemeyi ben de dinlerken de dileğinizi tutarsanız çok sevinirim.
Yes.
İçinizden geçen neyse Allah en yakın zamanda nasip etsin.
Şakır.
Tamam mı canlarım? Şimdi başlayalım. Bakalım. İnanın bana. Bu ne bir para, bu ne bir para. Ne yapıyorsun sen? Bir düzgün dur.
Bu ne güzellik. Bu ne bir para.
Para mı?
Vallahi de bir para, billahi de bir para.
Allah'ım.
Yalnız bu paranın bir kısmı hemen hemen bu hafta içinde. Şu önümüzdeki hafta var ya. Önümüzdeki <laughs> hafta elinize geliyor. Ama bir kısmı öbür hafta içinde de olabilir ama iki üç ay içinde de olabilir hayatım. Bir, bu para iki yüklü güzel para. Yatırım yapmışsınız. Yatırımınız çok güzel değerlenmeye başlıyor. Ya da başlamış. İnanın gerçekten çok şahane. Bak bu büyük para, bu da aynı miktarlarda para çünkü.
Ay.
Aynı miktarlarda.
Senin ağzını yerim ben.
Yeme benim ağzım, bana lazım.
Anne!
<laughs> Bu paranın bir kısmıyla bir şey düşünüyorsun.
Delirteceksin beni ya.
Bir iş mi kuracaksınız? Bir yer mi alacaksınız? Bir arazi gibi, bir ev bahçesi gibi bir şey görüyorum ama bu üç ay sonra görünüyor. Bu arazi gibi olan şey üç ay var daha.
Hmm.
Ama öbür para hemen hemen çok yakın. <coughs> Belki de borç ödemeniz gerekiyor. Belki bir sorunlarınız var. Onları halledeceksiniz. Tamam mı? Bu para gerçekten çok tam da ihtiyaç olduğu bir zamanda geliyor.
Öyle zaten.
İnanın öyle bir ihtiyacınız var ki bu paraya. Hele de şu günler. Aa, bak. Canlarım. Bebek bekleyenler. Oğlan çocuğu bekleyenler var. Oğlan bebek bekleyenler var. Ne olur dikkat edelim. Şu sıcaklarda onlar dışarıya çıkmasınlar. Tansiyon yükselebilir. Tamam mı? Şu günlerde hamilelerimiz, yaşlılarımız dışarıya çıkmasınlar canım.
Tabii aman dikkat vallahi, aman dikkat.
YouTube sen de duy beni. Artık bizim önümüzü açtın. Çok şükür devamı gelsin.
Evet.
Tamam mı hayatım?
Lütfen YouTube bizim yakamızı bırak.
Siz de dinlen bizi.
Bizim yakamızı bırak YouTube.
Heh.
<laughs>
Bir e, <laughs> iş arayanlarımız var. İş arayanımız gerçekten çok güzel iş arayanımız ama bu işten önce bir tatil görünüyor.
Ah.
Gerçekten. Bak şeyin altında, şemsiyenin altında görüyor musun?
<laughs> Arkadaşlar vallahi daha demin annem annem bazlama yaptı. Afiyet bal şeker olsun bizlere.
<laughs>
İnşallah sizlere de nasip olur diyorum. Anneme dedim ki vallahi dedim şöyle tek başıma dedim bir kampa gideceğim dedim. Ama dedim vallahi korkuyorum bu sıcaklardan gitmeye dedim. Kız çadırın içi elli derece diyorlar. Mümkün değil yatılmaz ama
Bu sıcaklarda dışarı çıkılmaz. Bu sıcaklar insan yer. Dikkat etsin milletimiz ne olur. Ne Afrika sıcağına benziyor, ne Brezilya sıcağına benziyor. Allah aşkına gözünü seveyim.
ya araba olsa bu küçük buzdolapları falan var götürürsün. Araba da yok. E neyle götüreceksin eşyayı?
Yani bu arada bu gideceğiniz sahil kenarından da olabilir, göl kenarından diyeceğim ama göl kenarı değil burası. Bildiğiniz e, bir e, sahil kenarı, büyük bir sahil kenarı.
Yani Antalya olur, İzmir olur, İstanbul olur, yani Muğla olur. Böyle büyük bir sahil kenarı burası. Çok güzel bir yer yalnız. Buradan bir iş görünüyor size.
Hmm.
<laughs> İş başvurusunda bulunacaksınız ya da oradan aklınıza geçen bir iş. Yani aklınızdan bir iş geçebilir burasına. Tamam mı? Ya şundan ben de yapabilirim gibisinden yapın. Çok güzel bir kapı açacak size. Orada da bir e, mekan kurma durumunuz var hayatım. Yalnız bu arada uçak yolculuğunuz var. Uçak yolculuğu yapacak olan kişilerin ne olur dikkat edin, olur mu?
Ne oldu kız?
Ee, adının içinde M harfi geçenler, L harfi geçenler, Y harfi geçenler doksan iki gün içinde, bakın doksan iki gün içinde uçak yolculuğu yapacak olan kişiler. Ee,
Uçak mı düşecek kız?
yok.
Ee?
İnşallah düşmez. Ama dikkat edin, tamam. Eğer kara yolculuğu yapabiliyorsanız gerçekten kara yolculuğunu ben daha çok tercih ederim. Uçağa gerek yok derim ama neden? Ayağım yere değsin isterim. Ayağım kesildi mi yerden korkarım ben. Tamam mı canlarım? Dikkatli olun. Allah yardımcınız olsun. İnşallah öyle bir şey olmaz. Yani şu paranızın biraz bir kısmı çıkmış yola geliyor. Bir iki gün içinde elinize geçebilir.
Nereden geliyor? Delirttin gari beni.
<laughs> Sana, sana gelmeyecek ya bana gelecek.
Ah! Para istiyorum. Para.
Sana geldi ya baban nafaka yatırdı. <laughs>
Bana gelmeyecek mi?
Yok. Sana gelmeyecek bu gibi. <laughs> Herkese gelecek bu. Yani parasını para bekleyen herkese gelecek.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Neydi?
Tüh, yazıklar olsun.
Gerisi neydi onun? <laughs>
Kaderin böylesine.
Ba- bağırma deli olan. <laughs> Canlarım. Vallahi kıyımızda vantilatör var. Bakın inanın bir gram, bir gram yani fayda etmiyor. O derece sıcak yani dikkat edelim, tamam mı? Şu doksan iki gün içinde yolculuk edecek olan kişilerimiz, dedim ya, ne olur dikkat edelim, kara yolculuğu yapmaya daha bir ağırlık verelim, tamam mı? Bana ne kadar uzak olursa olsun geleceğiniz yer karayolu daha en güzelidir, en iyisidir, ayağınız yere basar. Resmiyetlik sorun yaşayan canlarım var. Biraz sıkıntılı geçecek sizlerin. Resmiyetlik, icralık olabilir, mahkemelik olabilir, adli yani şey belediyelik olabilir, bir e, Resmiyetlik sorun yaşayacaksınız. Bu da sizi biraz sıkıntıya sokacak durum görünüyor. Canlarım.
Hmm.
Yolunuz var. Yolunuz çok çok güzel ama bu yol biraz kalabalık. Ee, vallahi İzmir'e gidecek olanlar bunlar.
Hmm.
Neden öyle dedim? Çünkü Atatürk silüeti var.
Hmm.
Atatürk silüeti var, görüyor musun? <laughs> Hani oraya girerken dağda var ya böyle silüet.
Hmm.
İşte o yolun kıyısında çünkü silüet. İzmir'e gidecek olanlarımız var. Gerçekten bak bunu size kesin olarak Allah'ın izniyle söyleyebilirim. Ama şunu da bilin. Allah bilir gaybi, geleceği, gideceği, yeri, yurdu, her şeyi Allah bilir. Ama ki burasında Atatürk, bu da şahit bak. Atatürk silüeti var. İzmir'e gidecek olanlarımız var. Gidecek olanlarımız bu uçak yolculuğu da İzmir'e gelecek zaten. Ne olur Allah inşallah yardımcınız olsun. Dikkat edelim, dikkat edelim, dikkat edelim. Tamam mı canlarım? Biraz kalabalık geleceksiniz herhalde. Çocuk, çoluk ya da gelinecek, gidilecek yeri olanı. Ee, İzmir'de olan, evi İzmir'de olanlar, İzmir'e gelip gidecek olanlar dikkat edelim. <laughs> Bir dileğiniz var Allah'tan, çok şahane. Bu da yakın bir zamanda ya, çünkü az kalmış. Şu üç vakitte olmak üzere. Ee, adının içinde Z harfi olanlar, Zeki olan, Zeynep olan, Zennure olan, Zennur olan, Zülbiye olan kişilerimiz biraz daha tırlatmaya az kalmış. Dikkat edelim ne olursunuz. Şu günlerde çok düşünüyorsunuz. Gerçekten çok düşünüyorsunuz. Bu kadar düşünce şey değil. Çünkü böyle düşünen adam çıkmış. Hani şeylerin önünde oluyor ya. Onun için dikkat edelim. Çok sıkıntınız mı çok? E, beklentiniz mi çok? Gideceklerinizi, yapacaklarınızı mı yapamıyorsunuz, gidemiyorsunuz? Böyle bir durumunuz var. Bakın her şeyi oluruna bırakalım canlarım. Olur, biz ne kadar istersek isteyelim, o kapı açılmadıktan sonra, yol gösterilmedikten sonra biz gidemeyiz. Bir biz değil, herkes, hiçbir kimse gidemez. Bunu da göstermeyecek olan Allah'ımız. Allah size yol gösterecek. Hadi artık yürü git bu yoldan. Git evini damını, her şeyini orada kur ya da orada yaşa. Yolunu açacak. Yani bir, bir şekilde kapını açması lazım. Tamam mı? Senin oraya gitmen için yürü demesi lazım Allah'ın. Onu da beklememiz gerekiyor. Tamam mı canlarım? İnanın bana, kendinizi ne kadar ruhani duruma sokarsanız sokun, sıkıntıya sokarsanız sokun, olmuyor. Hepimizin sıkıntıları var. Hepimiz bir yerlerden, bir şekilde bir şeylerden sıkıldık. Ama bunun için de biraz sabır. Biz sabırsız bir milletiz zaten, bunu söylüyorum her zaman ama dikkat edelim, tamam mı canlarım?
Bir şey diyemem. Yazılı kağıdınız geliyor eve. İki tane. Yazılı kağıdın ikisi de çok güzel ama bir örsün altına sıkışmış kadar baskı altına gireceksiniz. Örs. Böyle demircilerin demir dövdüğü örs var ya. Şimdi buradaki tabandaki demir, çekiçle vurduğun altın ikisinin arasına kıstırıp vurduğun demir örstür. Tamam mı? Bu örsün altına sıkışmış kadar bir durumunuz olacak. Dikkat edelim. Ee, aslında gelecek olan kağıtlarımız güzel ama biz yanlış anlayabiliriz canlarım. Tamam mı? Ee, adağınız var. Bu adaklarımızı yapalım. Adaklar yapılmayınca işler yoluna girmez. İşi ha e, işim olmadı. Canım benim, sen işi adağını yaparsan işin daha çabuk olur. Tamam mı? İnan bana burada silüetler çıkmış. Bir de bir kadın silüeti var ki bu cadı silüeti var bu kadına ya bak.
Hmm.
Gördün mü nasıl bir cadı silüeti var. Nasıl diyeyim, böyle etrafınızda bir kadın ee, ya dedikodu edecek, sizi dara sokacak, sıkıntıya sokacak, düşüncelerinizi yoğunlaştıracak ya da düşüncelerinizi başka şekilde düşünceler sokacak. Böyle insanlara çevremizden uzak tutalım canlarım, tamam mı? Gerçekten cadı tüyü şeysi var suratında. yedi yüz kırk yedi. Evet. yedi gün içinde olabilir, dört gün içinde olabilir, tekrar bir yedi hafta içinde olabilir. Tamam mı? Bu kadın size gelecek, çeşitli şeyler söyleyecek. Dikkat edelim. Adının içinde V harfi var. Bunun, buna da dikkat edelim. Ve havanın V'si mesela. V'nin V'si mesela.
Hmm.
Böyle bir kişi, dikkat edelim, tamam mı? Telefon edecek, ben geleceğim. Ya işiniz bile yoksa bile var deyin, yani dışarıdayım deyin, bir şekilde sallan geçin, tamam mı canlarım? <coughs> Telefonunuz güzel ama bir telefonunuz geliyor, telefonunuz kafa karışıklığında. Şu günlerde gerçekten kafanız çok karışık. Biraz düşünceleri durultalım, biraz kendimizi rahatlatalım. Nasıl olur bilemiyorum ama bir şekilde kendimizi rahat bırakmaya çalışalım, tamam mı? Çok canımız sıkılıyorsa, çok ruhumuz daralıyorsa bir abdest alalım, gidelim bir duş alalım, abdest alalım. Namaz kılmıyor olabilirsin, bir sure bilmiyor olabilirsin. Bismillahirrahmanirrahim de yat kalk iki rekat namaz kıl. Ondan sonra da yüz defa besmele çek. Bes Bismillahirrahmanirrahim diyemeyecek kadar aciz birisi değilsin hayatım siz. Tamam, benim dostlarım öyle insanlar değiller. O yüzden bu sakinleşmek için tesbih çekmek, namaz kılmak, dua etmek bizim gibi Allah'ın kullarına mahsustur.
Yani Allah'ın buna ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var bu dualara, yardımlara, isteklere. Tamam mı canlarım? İstersek verir Allah. Vermez, istemezsek e, armut piş ağzıma düş. Olmaz o iş. Tamam mı? Şöyle bir bakayım. Hmm. İki vakit içinde e, bu iki yıl olabilir. İki yıl. Çünkü ta tabanda çıkmış hayatım. İki yıl içinde köye yerleşme durumunuz var.
Hı.
Ee, köye gitme durumunuz var. Köye git, gel, gidip gelme gibi bir durumunuz var.
Tuvalet falan.
Yani bu zaman içinde gidin gelin, araştırın, sorun, bakın ne yapacaksınız, ne edeceksiniz. İki yılınız var Allah'ın izniyle. Bu zaman içinde ne yapılacak, ne edecek görürsünüz, bakarsınız, tamam mı? Gidebilecekseniz gidersiniz de daha iyi olur. Canlarım, biraz Fatma içerken fazla kaçırıveriyor herhalde. Suyunu da yutup gelip ya telvesini de yalayıp yutacak diye korkuyorum bazı zaman.
<laughs> Ya kahve kaç lira olmuş?
<laughs> Tamam da kaçır.
Ha? Seviyoruz, ne yapalım?
Ha, azıcık bir şey <laughs> koy, seviyorum da tamam da.
Kahve içmeyi seviyorum, kahve.
Ee, canlarım.
Sıcaktan kuruyordur o.
<laughs> Ondan değil. Bir şey söyleyeceğim ama bunu yanlış anlamayın. Gerçekten bakın. Ev alacak olan kişiler. Ee, ben size bir şey diyeyim mi? <coughs> Elinize bir kağıt alın. Bu kağıdın üstüne ev çizin. Bu evi ben istiyorum Allah'ım. Bu evi ben istiyorum. Allah'ım bu evi bana nasip et. Ver. Ben senden istiyorum. Deyin, eviniz geliyor çok yakın bir zamanda ve o kağıdı bir yerde saklayın, tamam mı canlarım? <coughs> Yalnız üzerinizde eski yazı taşıyan kişilerimiz var. Üzerinde eski yazı taşıyan kişiler var.
Ha.
Tamam mı? Bu biraz sıkıntı veriyor size. Sanki arkanızdan gezen birisi var. Evin içinde gezen bir hayal var. Buna dikkat edin. Öyle bir şey olursa besmele çekin, tamam mı? Besmele, Allah'ım sen yardım et deyin. Gerçekten öyle güzel bir ev alıyorsunuz ki inanın bana çok şahane bir ev geliyor. Tosbağayı görüyor musun? Kafası nasıl kaldırmış? Böyle olsa da tosba, böyle olsa da tosba. Şuna bak, şunun güzelliğine bak ya.
Evet.
Ve bu arada e, eviniz camiye yakın bir yerde olacak. Camiye yakın bir yerde. Caminin minaresini gördün mü?
Hmm.
Ve şu günlerde taşınma gibi durumunuz olacak. Taşınma durumlarınız var. İnşallah dileğimdir herkes için, isteyenler için söylüyorum. Kendi evlerine taşınmayı nasip etsin Allah. Tamam.
Ay, canı gönülden isteyen, canı gönülden Allah'a el açan, benim de olsun diyen ama önce sağlık versin Allah, ondan sonra isteklerinizin en güzeline nasip etsin. Tamam mı canım? Ve kalabalık içine giriyorsunuz canlarım. Hmm, oynuyorsunuz, düğün var şu günlerde. Düğününüz güzel. Ama bu düğünde bir kargaşa çıkacak. Bu kargaşadan ne kadar çabuk uzaklaşırsanız sizin için o kadar iyi hayatım. Şöyle çevireyim, evet. Bu düğünden ne kadar çabuk uzaklaşırsanız sizin için o kadar iyi olacak. Biliyorsunuz düğünler artık hani ne diyeyim, hele de şu günler o kadar çok sıkıntı var ki bu düğünlerde. Yani oğlan evi de olsa kız evi de olsa, çünkü yapılacaklar tam yapılmadığı için, yapılamadığı için, giderler çok olduğu için sıkıntısını insanlar birbirinden çıkarıyorlar. Onlar da haklı, şimdi bir şey yapamıyoruz. Yani oğlanlar kız pek laftan anlamıyorlar. Onu alacağım, bunu alacağım, bunu edeceğim, bunu tutacağım diyerekten, ya canım benim zaten bak sana bir şey diyeyim. Kiracısın. Eğer evlenip de kendi evine girebiliyorsan tamam, her şeyini yaptır. Eğer kendi evine girmiyorsan, kiracı olacaksan, inan bana tam tekmil hepsini yaptırmana gerek yok. Neden? Üç gün sonra taşınacaksın zaten. Taşınırken de yarısı kırılacak. Nakliyeciler düzgün taşımıyor be gülüm benim. Taşımıyorlar. Yani o yüzden diyorum az olsun, öz olsun, temiz olsun, mutlu olsun insanlarımız. Tamam mı canım benim? Kaç dakika olmuş hayatım?
Bakıyorum on dokuz dakika olmuş.
İyi.
İyi.
Ya bir de şöyle bir şey söyleyeyim hayatım. Şu yedi gün içinde çok dikkat edelim. Elimize güzel bir şeyler geçecek. Bakın elimize para geçti diye oraya buraya her yere imza atmaya gerek yok. Alışverişe dalmaya gerek yok. Bugünün yarını da var. Tamam mı? Bugün e, ne kadar harcaman gerekirse o kadar harca. Huzur yere harcama yapma. Yarına düşünmeden de bir yere adım atma ve imza da atma. Tamam mı canım benim? Bir çevirelim bakalım. Oo, güzel. Hmm, adının içinde P harfi olanlar. Pelin gibi. Şunu buraya koyayım, siliveririz.
Hı hı.
Pelin gibi, Yasin gibi, Yusuf gibi çocuk bekleyenlerimiz çok güzel kucağına çocuğunu alıyorlar hayatım. Dikkat edelim.
Adını Fatma koyun.
Koyman sakın. <laughs>
<laughs> Ulan! Senin ben gibi kızın var, dua et lan.
Çin, çingez oluyor, paracı oluyor, imanını gevretiyor. <laughs>
Ya şimdi Harvard parmağı savursun mu? Ha?
Yok. <laughs>
Böyle sıkacaksın, sıkacaksın, bir daha sıkacaksın, bir daha sıkacaksın, bir daha sıkacaksın, öyle yiyeceksin.
Bitti. Onu yiyene kadar öldün gitti ya.
<laughs>
<laughs>
Tutumlu olacaksın bu devirde.
Canlarım.
Biraz param olsa hemen araba alırım. Ama param yok.
<laughs>
Yok. Yok.
Yok.
Onun da vakti saati var.
Çok istiyorum. Allah bana bir araba nasip et. İyi şöyle güzel bir araba ya Rabbim amin.
İşte bir şey çok isteme. Çok istediğin zaman o geri gider. Anladın mı? Bir şey çok istemek onu geri kaktırmak demektir. Ya gelir zamanı vakti gelince diyeceksin, biraz umursuz davranacaksın.
Araba hibe edecekler varsa Fatma Hatun. <laughs> Ben buradayım.
Hediye.
Ara hediye değil, hibe. <laughs>
Ha. Yani hibe olabilecek derecede küçük bir şey değil yani bu da.
Araba hibe edecekler var ise Fatma burada.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Tamam. <laughs> Şu günlerde kıpırdayasınız yok, bir yere gidesiniz yok, bir işler yapasınız yok canım. Hep yorgun, hep üzgün, hep yani nasıl diyeyim, kırgın, kendi kendinize üzülüyorsunuz, kendi kendinize aslında daha yanlış tavşanın haberi yok. Ve üstünüzde nazar var. Bakın bu nazarı açmak için size ne diyeyim? Sağ ayağın dizinizi, hani bağdaş kuruyorsunuz ya, sağ dizinizin altına küçük bir meyve bıçağı koyun. Onu e, ondan sonra onu okuyun, hani okuyacaklarınızı okuyun, kendiniz üstünüze üfürün. O bıçağı üç gün kullanmayın. O, yani okuyacak birini bulamazsanız. Eğer okuyacak birisi varsa ona da okutun, bir lira para verin. Demir para verirseniz onun üstüne gitmemiş olur.
Bir liraya kim kim okuyuveriyor ya.
Ya o misali. O ayrı bir şey bak hani. Annesi olur, teyzesi olur, komşusu olur, yaşlı bir kişidir. Okumasını bilen bir kişi. Tamam mı canlarım benim? Şimdi inanın üzerinizdeki ağırlık, üzerinizdeki bu yırgınlık, kırgınlık o kadar çok ki sorman yani. Bir haberiniz geliyor. Bu haber biraz sıkıntılı ama arkası çok güzel ve e, çocuklara çok dikkat edelim. Çok ağır hastalıklar geçirecek olan çocuklarımız var. Ne olur güneşe çıkarmayalım çocukları. Sahile gittik, tatile gittik, bilmem nereye gittik deyip, tamam mı? Çocukları güneşte fazla durdurmayalım. Güneş, bu güneşler katil güneştir, insan yer. Ne olur dikkat edelim canlarım. Şimdi ben sırayı Fatma'ya vereyim. Bir de Fatma konuşsun, bağırıyor bu zamandır, kıçını yırtıyor.
Ya çok mu istiyorum ya? Çok mu istiyorum ya? Vallahi şaşırıyorum ya.
Tamam, çok istemiyorum da. Vakti saati vardır her şeyin, tamam mı?
Ne zaman o vakit? Ne zaman?
Bu olduğu zaman. Vakti geldiği zaman sana Allah verir.
Neyse dostlarımız. Kendi derdimizle sizi sıkmayak değil mi anne?
Tabii.
<laughs>
Yani onlar zaten sıkıntısı var garip insan, bir sürü insanımızın. Bir de sen niye üstüne yağ tuz sanıyorsun?
Evet. Evet canlarım. Siz bana bakmayın, boş verin. Ama arabam olsaydı güzel olurdu. <laughs>
O da olur bir gün.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Biliyorsunuz ki benim bir isteğim de YouTube'da büyümek. Daha çok insana ulaşmak, daha çok abonemiz olsun istiyorum. Daha çok, daha çok, daha çok. Evet, kanalımıza abone olup bir de tamam onu da söyleyeyim.
Öbür kanalda söylesene.
Bildirim zilini açarsanız çok güzel olur. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı iki diye bir kanal daha açtık. O kanalımıza da abone olursanız çok memnun oluruz. O şeyin, o linkini paylaşacağım ben. Yorumlar kısmında tutturacağım yukarıya. Linkini paylaşacağım. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı iki diye kanal açtık. Orada ev hayatımızı, yemeklerimizi, gezilerimizi, her şeyimizi paylaşacağız orada. O yüzden oraya da abone olup bize destek olursanız çok memnun oluruz. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler yorumlar kısmında bize ulaşırsa çok memnun oluruz diyoruz. Kendinize iyi bakınız diyoruz. Üzülmeyin diyoruz.
Her şey gelir geçer canlarım.
Üzülmeyin.
Siz canınızı sıkmayın. Su akar, yolunu bulur. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinizi sevin.
Hoşçakalın. Sıcaklarda dışarı çıkmayın. Sakın diye.
Evet, bence de.
Vallahi beyniniz bir şeyse görürsünüz.
Allah korusun ama.
Çocuğunuz, çoluğunuzu dışarı çıkarmayın. Vallahi cımıcık kafaları var zaten. Pişiriverirsiniz dışarıda.
Şey, Yusuf'un saç uzatacağım deyip de güneşten gelince doğru berberi boyladığı gibi.
<laughs>
<laughs>
Aman diyeyim vallahi bu sıcaklara dikkat edin. Vah vah vallahi insan ölecek kız.
Evet, Allah korusun aman. Allah kimseyi şey yapmasın ya Rabbi. Çünkü ateş sıcakları bunlar.
Bye bye. Bye. Değil mi anne?
Evet hayatım, hoşça kalın.
<laughs>
Sizleri seviyoruz. Siz de kendinizi sevin.